Ay, dans etmekten çok yoruldum. O da ne? Elif Sinem'in evinin kapısı açık. Hadi içeri girelim. Bakalım Elif Sinem ne yapıyor? Elif Sinem, ben geldim. Pikabi, Pikachu. Elif, çok yoruldum ya, neredesin? Elif, ben geldim. Elif Sinem, Pikachu geldi. Nerelerdesin? Acaba yukarıda mı? Ha, kapı açık. Hemen kapıyı kapatmalıyım. Kapıyı kapatalım. Kilitleyelim. İşte Elif Sinem, ben geldim. Elif, yukarıda mısın kız yoksa? Hadi gel. Aa, Elif Sinem orada olabilir. Ama Elif Sinem beni görünce umarım korkmaz. Yok ya, ne korkacak? Ben çok sevimli bir karakterim. Önce şu tarafa geçelim bakalım ne yapıyor? Elif beni görecek mi acaba?
Ah, oradan sarı bir şey geçti. Bücür gri renkli olduğuna göre o sarı şey neydi? Neyse, çok telefona baktığımdan
Aa, o da ne? Elif Sinem beni bücüre benzetti. Elif Sinem, ben geldim. Pikabi, Pikachu.
Seni anlamıyorum.
Merhaba Elif, tanımadın mı beni?
Sen kimsin?
Pikachu, senin Pikachu oyuncağın vardı, bildin mi?
Hatırladım, o musun?
Hadi oyuncağını getir bakayım, bana benziyor mu, birlikte bakalım.
O musun?
Evet, ben oyum, oyuncağı değil gerçeğim. İşte karşındayım. Seni ziyarete geldim.
Aa!
Kaçma. Aa, Elif Sinem benden korktu. Elif nereye kaçıyorsun? Kaçma, buraya gel. Eyvah, Elif Sinem kaçtı gitti ya. Elif kaçma benden. Buraya gel. Elif niye kaçıyorsun benden? Çok sevimli bir karakterim. Acaba elektriğimden mi korktu? Elektrik yok bende. Korkma, buraya gel. Aa, kaçtığına bak. Elif buradan kaçıyorsun ya. O da ne? Nereye kayboldu bu kız ya? Eyvah, Elif benden korktu arkadaşlar. Pikachu'dan hiç korkulur mu ya? Elif. O da ne? Burada battaniye kımıldıyor galiba. Elif Sinem buraya saklandı. Elif korkma benden. Ya bende elektrik yok, gel bak, dokunmamı ister misin? Elif.
Ay, canım yandı.
Ne oldu ya? Bir şey yapmadım, sadece dokundum.
Elektrik çarptı.
Hayır, bende elektrik yok, bakmak ister misin? Ya nasıl oldu ya?
Ay bir dakika buldum. Çok dans ettim galiba, ondan enerji yüklendim Elif Sinemcim. Sadece bu enerjiyi yiyeceğim abur cuburlarla atabilirim. Bana abur cubur verir misin?
Evde abur cubur yok. Başka kişinin yanında.
Sen de abur cubur imkansız. Hadi bana bir abur cubur ver.
Yok. Ben uyuyacağım. Git başımdan.
Bak sen vermezsen ben gider bulurum ona göre.
Ya git.
Ya aşk olsun Elif, seni ziyarete geldim. Birlikte abur cubur keyfi yapabilirdik oysa ki.
Hastayım ben.
Aa, hastaysan o zaman senin abur cubur yemen yasak. Sana ilaç getirmemi ister misin?
İsterim.
Tamam, hemen gidip Elif'e.
Oyuncağımı da getirir misin oradan?
Oyuncağını getiremem ama önce ilaç getireceğim sana. Bakalım Elif Sinem'in ilaçları nerede? Elif Sinem hasta olmuş. Ben onun ilacını verirsem o da bana abur cubur verebilir. İşte bakalım. İşte ilaçlar burada. Acaba bu mu? Galiba bu değil. Peki bu mu? Bu da değil. Ya bu? Bu da değil. İşte bu sarı renkli onun ilacı kesin. Elif Sinem, ilacını buldum. Galiba bu senin ilacın. İlacını buldum. Eyvah, Elif Sinem kaçmış. O da ne? Çok güzel. Onu bana verir misin?
Hayır, bu benim.
Bak senin ilacını getirdim. Sen de bana sarı abur cubur verir misin?
Onu ben sevmiyorum. Ben istemiyorum şurup.
Aşk olsun Elif ya. Giderim o zaman kendim alırım abur cuburlarımı.
Git al bana.
Ay, bırakıyorum buraya ilacını. Nerede acaba bu abur cuburlar? Elif Sinem'in abur cuburları nerede? Pikabi, Pikachu. Yine enerji geliyor. Enerji gelmeden, elektrik toplamadan hemen abur cuburları bulmam lazım. Nerede bu abur cuburlar? Acaba masanın altına mı sakladı? Burada yok. Acaba burada mı? Burada da yok. Elif Sinem nereye sakladın? Hiçbir yerde yok. Madem Elif Sinem'in abur cuburlarını bulamadım, o zaman ben getiririm. Hadi bakalım. İşte abur cuburlar geldi. Aa, burada rengarenk abur cuburlar var. Kırmızı renk çikolata var. Bir kırmızı daha. O da ne? Mavi renk mi? Mavi renk yok ya, ben sarı renk abur cubur istiyorum. Acaba hangisini alsam? İşte bu sarı renk çikolata ve sarı renk bir çikolata daha. O da ne? Sarı bir sakız. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Sarı renk kornet. Bunu da alayım. Bu da çok güzelmiş. Ya da neyse ya, acaba hepsini mi alsam? Elif Sinem'e sormam lazım. Elif Sinem, sarı renk abur cuburlar benim olabilir mi? Aa, o da ne? Elif Sinem uyumuş galiba. Elif. Elif, şunu oyuncağında mı alsam acaba? Hemen oyuncağını da alayım da gideyim buradan. Hadi bakalım. Bu benim oyuncağım. Ver bakayım. Ay çok sıkı sarılmış. Beni ne kadar çok seviyor bu kız ya.
Çikolataları alıp gidelim o zaman. Bakalım bakalım. En iyisi biz bütün sepeti alalım. Hadi gidelim. Bütün sepet ve çikolatalar benim. Bunu da alalım. Bunları da alalım. Bunları da alalım. Bunları da alalım. Hadi gidelim. Elif Sinem, o sesler de ne? Aa, Elif? Anneciğim hastalandı ya, baksana oyuncağına sarılıp nasıl da uyumuş. Bakayım. Elif Pikachu'ya sarılıp uyumuş Elif. Neyse üzerini örtelim de üşümesin. Ay peki bu sesler nereden geliyordu ya? Elif Sinem olmadığına göre kim ki? Bakayım kim var orada? Kimse var mı? Kim var orada? Yukarıda kimseler olmadığına göre mutfakta biri var galiba. Kim var orada? O da ne? Burada çikolata var. Bu çikolata neyin nesi? Elif Sinem acaba uyuma numarası mı yapıyor? Bunları Elif Sinem mi döktü? Ben bunların hepsini saklamıştım. Nereden buldu ya? Hii, şuna bak. Bütün abur cuburlar. Aa, bir sepet dolusu abur cuburu bulmuş resmen Elif Sinem ya. Aşk olsun ya.
Oh no.
O da ne? Bu sarı eller de kimin? Elif? Sarı eller? Kim geldi acaba? Elif Sinem'i uyandırmam lazım hemen. Elif Sinem. Elif çabuk uyan. Hah Murat.
Ne oldu?
Murat gelsene. Bu sepetle abur cuburları sakladığım yerden sen mi çıkardın?
Yo hayır, ben çıkarmadım.
Elif Sinem içeride uyuduğuna göre kim çıkardı bunları böyle?
Sarı bir şeyin gezdiğini gördüm ama kayboldu. İçeri de gittim bulamadım.
Ya o sarı şey dediğin Elif'in kucağındaki oyuncak Pikachu ya. O olamaz, o gezmediğine göre kim çıkardı bunları? Şuna bak, bir sepet dolusu.
Bilmiyorum ki.
Peki eksilme var mı içinde? Eksilen de yok. Elif Sinem. Numara mı yapıyor bu şaşkın kız? Elif. Numara yapma, çabuk uyan. Elif. Aa, Elif gerçekten uyuyor. Ha, bir dakika. Ha, bir dakika. Bu kesin Pikachu'nun işi. Gel bakayım buraya. Sen mi canlandın yoksa Elif Sinem'in de abur cuburlarını sen mi aldın? Eyvah. Elif Sinem, Pikachu. Kesin Pikachu'nun işi bu.